Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, size demiştim erken çocuklukta yaklaşımları, programları işledim, yöntemlere de geçeceğim diye. Şimdi önemli iki yöntemi öne aldım. Ee, umarım anlarsınız. Umarım e, net kafanızda kalır. Çünkü bu iki yöntemden soru yine çıkacağını tahmin ediyorum. iki bin yirmi birde çıkmıştı. Tekrar çıkacak diye tahmin ediyorum. O yüzden size bugün öyküleştirme yani hikayeleştirme e, tekniğini anlatacağım. İlk olarak nerede ortaya çıkmış? E, İskoçya'da Glasgow ve arkadaşları tarafından ortaya çıkarılmış. Öğrenci bilgi ve becerilerine bağlı problemlere farklı çözüm teşkil eden, deneysel yapılandırmacılıktan, hatta kendisi deneysel yapılandırmacının kendisidir diyebileceğimiz, buradan ayrıca faydalanan bir yöntemdir diyeceğiz. Şimdi en önemli şeye aşamalılığını, aşamalılığına geçiyorum. Tekrar böyle bir kekeledim. Arkadaşlar birinci aşamam ayarlama. İkinci aşamam, şöyle aşamaları aklınızda kalsın. Karakterler. Üçüncü aşamam olayları başlatma, olayları doruk noktasına ulaştırma ve gözden geçirme ve yansıtma becerili e, aşamalı, aşamalıları var. Diyemiyorum bunu, niye acaba? Şimdi ayarlamaya geldim. Aya-, ayarlamada arkadaşlar öyküyü betimliyoruz. Bak şurası önemli. İsim veriyoruz. Tamam mı? Öyküyü betimliyoruz, isim veriyoruz. Tamam mı? Anahtar sorular ile başlatıyoruz. Anahtar sorular ile başlatıyoruz. Niye anahtar sorular başlatıyoruz? Çocuğun var olan bilgilerini açığa çıkarmak için. Buna sunuş yolunda ön organize edici bilgiler diyorduk. Hatırlıyor musunuz? Bu arada şunu e, baştan anlatmayacağım. Buluş, sunuş ve araştırma yöntemlerini Ö Y T'de gördüğünüz çoğu yöntemi, Ö Y T'de gördüğünüz sadece e, okul öncesinde kullanılan yöntemleri anlatıyorum. E, bunun dışında Ö Y T'den zaten size e, oradan da kullanacakları tekniklerden soru geliyor, haberiniz olsun. Evet, birinci aşamaya dedim ki ayarlama, isim verilir, çocuklara anahtar sorular sorulur. İkinci aşama karakter. Bak adı üzerinde karakter. Öykünün karakterleri ayarlanılır. Kimler var, kimler bulunabilir gibi karakterler ayarlan-, ayarlanılıyor. Üçüncü aşama ise olayları başlatma aşaması. Şimdi bak, beyin fırtınası bu aşamada çok kullanılır. Beyin fırtınasının alt, e, şeyleri kullanılır. Scamper, ters beyin fırtınası, bunlar kullanılır. Haberiniz olsun. Şunu unutmayın, tekrar şöyle alayım. Görsel bir senaryo oluştururuz burada. Görsel, çocuklarla beraber öğretmen, öğrenci bu, bu arada burada ortaktır. Görsel bir senaryo oluşturuyor.
Sonra kolaj, resimleme, el sanatları işe koyulup görsel bir senaryo oluşturuyoruz diyebilirim. Biz burada olayları başlatıyoruz. Nasıl başlatıyoruz? Beyin fırtınası ile, görsel bir senaryo ile. Aklınızda kalsın. Şimdi olayları doruk noktasına ulaştırma diyeceğim. Burada artık uzman görüşleri e, ile, geziler ile bir son edici, e, memnuniyet edici bir son hazırlanılır. Sergiyi unutmayın, sergi burada vardır. E, geziler ve uzman görüşleri doğrultusunda memnun edici bir son. Geziler var, uzman görüşümüz var. Doruk noktasına ulaştırmamız, artık onu e, hazırlamamız, sergilememiz, tamam mı? Sergi vardır. Gözden geçirme ve yansıtma değerlendirme sürecidir. Aslında süreçteki zorluklar tartışılır ve değerlendirme aşamamızdır. Bunları karıştırmıyorsunuz. Umarım karıştırmazsınız. Zannetmiyorum çünkü çok e, ama basit, en azından akademik dille olmayan bir dille anlatmaya çalışıyorum ki e, Ö S Y M zaten bu tarz sorular sorar. Karıştırmanızı e, engellemek adına ben de söylüyorum. Şimdi bizim ilkelerimiz var. iki bin yirmi bir Ö A B T'de çıkan ilkelerimiz var. Öykü ilkemiz var. Öykü deyince aklınıza hikaye geliyor değil mi? Öykü bizim ne işimize yarar, ne gibi faydalar vardır gibi sorular soruyoruz. Ee, öyküdeki temel yapı, işte çağdan çağa öyküler çağımıza nasıl ulaştı, bize faydaları nedir, toplumsal ahlaki öğütleri nelerdir gibi şeyler öykü, öykü ilkesinde var. Öngörü ilkesi, öngörü zaten tahmin demek. Bazı yerler, bazı derslerde bu biraz değişiyor. Bir sonra ne olacağını merak ederler. Tahmin. Bu yüzden o merak onların bölüm bölüm hevesle hikaye dinlemelerine vesile olur ve kendilerini çocuk bir sürecin parçası olarak. Bak, merak, bölüm bölüm, bölüm bölüm dinlemelerine ve hevesle dinlemelerine vesile olur. Çocuklar bu yüzden sürecin bir parçası olarak kendilerini görürler. Bu bizim tahmin ilkemizdir. Bak, tahminde merak, heves, sürecin bir parçası. Belki sürecin bir parçası tahminden çıkaramazsınız ama böyle ta- tahmin edin. Bak yine söyledim. <clears throat> Üçüncüsü öğretmen ipi ilkesi. Öğretmen öyküyü planlar. Bu yüzden ip her zaman öğretmenin elindedir. İpler bizim elimizde. Öğrenciler öğretmenler arasında işbirliği ve ortaklık vardır ve bu süreç esnektir. Hikayeyi planlarız. Ee, hikayenin sürecinde hem çocukla hem bizle bir işbirliği vardır. Hemen araya bir tane iki bin yirmi bir çıkmış soru sıkıştırıyorum. Bakın arkadaşlar, diyor ki buna göre Gülümser öğretmen bu uygulamasında öyküleştirme yönteminin hangi ilkesini göz ardı etmiştir? Bak, Gülümser öğretmen planladığı bir etkinlikte evde kimse yokken kapıyı yabancılara açmama konusunda farkındalık oluşturmak için öyküleştirme yöntemini kullanmayı hedefler. Çocuklarla beraber sahne, karakter ve öykü başlığını belirler.
Öğretmen sahne ve karakterlerle ilgili çeşitli sorar, sorarak çocuğu yönlendirir. Ancak bir süre sonra, bak bizim sorumuzun cevabı buradan sonra başlıyor. Ancak bir süre sonra öğretmen çocukların mevcut sorunundan uzaklaştığını ve farklı konularla öyküleştirmeye devam ettiğini gözlemler. Yani çocuk öğretmenin var olan bir sürecinden artık uzaklaştı. Artık e, bundan artık ortak değiller. Yani ortak bir noktada konuşmuyorlar. O zaman hangi ilke göz ardı edildi? Öğretmen ipi ilkesi göz ardı edildi. Bak öykü deseydi burada faydalık yararlılıktan bahsederdi. Hangisi göz ardı edilmiş? Mesela derdik bize faydasız, yararsız e, derdik değil mi? Öngörü ilkesi olsaydı tahmin çocuk öyküyü tek tek dinlerdi. İşte merak ederdi, kendisini onun içine hissederdi değil mi? Diğerlerini de şimdi anlatıyorum. Bak çıkmış soru çok zor değil. Bunlar da çok zor değil. Ben ilk bunları okuduğumda bana zor geliyordu ama bilmiyorum. Şu an size anlatıyorum. Demek ki çok zor değilmiş. Bu arada ben şunu da şunun da taraftarıyım. Yani bir yerden sonra bir şey öğrendikten sonra e, uzun belleğinizde uzun zaman kalıyor ve siz onu unutmuyorsunuz. Ama öğrenilmeyen gerçekten hiçbir şey yok. Siz sadece heves edin, e, öğrenirsiniz. Öngörü ilkesinden gidiyorum. Heves edin biraz. Takdir ilkesi bildiğimiz takdirdir arkadaşlar. Çocuklar hikayeyi eğlenerek ve öğrenerek e, bitiriyorlarsa bu hikaye takdir edilecektir. Bu nedenle öykülerimiz eğlenceli ve öngörülebilir olmalıdır. Yani öngörülebilirden kastı eğlenceyi aslında biz okurken aa çocuklar eğlenir mi eğlenmez mi e, bunu yapıyoruz. Eğer hikaye amacına ulaşıyorsa biz onu takdir ediyoruz. Takdir ilkesi. Bu çok kitaplarda da zaten geçen bir ilke değil. E, bazı kitaplarda geçtiği için aldım. Sahiplik ilkesi. Çocuklar kendi oluşturdukları, okudukları bir işte yer aldıkları öyküyü benimser, sahiplenirler. Bakın çocuklarla beraber öykü oluşturabilirsiniz. İşte onlarla beraber resim, işte bu resimde ne anlıyorsunuz diyebilirsiniz. O zaman çocuk oranın sahibi oluyor. Yani onu benimsiyor. Bağlam. Bak ben burada bağladım. Neyi bağladım? Yeni öğrenmeler, eski öğrenmeler birbiriyle nasıl karşılaştırılır, kıyaslanır? Onu bağlıyor. Yani benim yeni öğrenmelerim, eski öğrenmelerimin yenilerinin üzerine ne katıyor, yeni öğrenmeler eskilerin üzerine ne katıyor, onu öğren, onu öğreniyoruz. Bilinenden bilinmeyene ilkesi burada uygulanıyor, haberiniz olsun. Geldiğim tema ilkesi. Tema gelince aklınıza e, bir, bir öykünün e, içeriğindeki tema gelsin. Neden öğrenmeliyiz, ne öğrenmeliyiz sorusu burada bildiğiniz tema yani. Fark karıştırmayın. Uygulamadan önceki yapı ilkesi, bu da zor geliyor değil mi? Yeni öğrendiği şeyden neyi bilmediğini ortaya çıkarma. Ben bir şeyi yeni öğrendim.
Tamam mı? Yeni öğrendiğim şeyden neyi bilmediğimi ortaya çıkarırım. Tamam. Uygulamadan önceki yapı ilkesi. Mesela e, bunu yeni öğrendim ama sürecin başındayken, bak uygulamadan önceki diyor ya, sürecin başındayken e, ben neyi bilmiyordum gibi. Şununla karıştırmayın, bu eski yeni bilgi öğrenmelerinin karışımıdır. Bu tamamen sonuçta, sonuçta e, girişte ne vardı ne yoktu gibi böyle bir e, analiz etme sürecidir diyorum. Ve bunu geçiyorum. Proje yöntemini geçiyorum. Öyküleştirme yöntemini geçiyorum. Evet, şimdi proje yöntemine ve ayrıca yaklaşımı, bu bir yaklaşımdır da. Hepsini beraber almaya çalıştım. Hem yaklaşım olarak anlatıyorum hem yöntem olarak anlatıyorum. Çünkü hepsinde benzer şeyler. Aktif katılımı teşvik eden, üst düzey bilişsel aktiviteleri düzenleyen, çeşitli araç ve kaynak kullanımı gerektiren akademik, sosyal ve hayat becerilerini birlikte ele alan bir modeldir diyelim. Şimdi e, proje yönteminin yararları zararlarından çok, zaten yararları zararlarını tahmin edersiniz. Ben okuduğumda ekstra bir şey yoktu. Yani tahmin edeceğimiz şeylerdi. E, aşamalar, aşamalarına bakarım. Bugün bir aşama diyemedim. Üç aşaması vardır. Birincisi planlama ve başlama. Projeye planlama ve başlama. Çocuklar ve öğretmen araştırılacak konu için e, kendilerine süre veriyor. Süreyi sınırlandırıyor, e, konuyu kısaltıyor ya da sadeleştiriyor. Konu öğretmen ve çocuk tarafından önerilebilir. Bakın, konu öğretmen ve çocuk tarafından öğrenilebilir. Haberiniz olsun. Bir kavram haritası, yani yol haritası çıkarıyoruz. Aynı zamanda çocukların geçmiş yaşantısını da gündeme getiriyoruz. Dışarıdan bir tane çocuk bağırıyor. Umarım çok sesi girmemiştir. Aynı zamanda çocukların, tekrar edeyim ses geldiği için. Aynı zamanda çocukların geçmiş yanı, nasıl geçmiş yaşantısını gündeme getiriyorum? Proje yönteminin konusunu belirlerken acaba geçmiş yaşantıdan bir şey alalım mı almayalım mı diye irdelerken bir bakıyorsunuz anısından bir şey alıyor, bir proje başlatıyor. Böyle çocuğun geçmiş yaşantısı da gündeme gelir. Burada unutmuyorsunuz kavram haritası. Konu öğretmen ve çocuk tarafından belirleniyor. Süre var. Başka? Heh, geçmiş yaşantısı dedim zaten. Bu kadar planlama ve başlama aşamamız, bu kadar proje aşamamız, yani alan çalışmamız. Buraya ne diyoruz? Projenin kalbidir diyoruz. Burayı işaretleyeyim. Üzerinde durulan konuya yeni bilgiler eklenilir. Konu bulduk, üstüne yeni bilgi ekliyoruz. Doğrudan araştırmalardan, bak doğrudan araştırmalardan oluşur. Nedir? Gezi, konuk sanatçı, nesne, kitap, ürün toplanılması ile ilgili bölümlerdir. Yani biz doğrudan araştırma yapıyoruz. Araştırmanın içindeyiz.
Peki çocuklar burada ne yapıyor? Araştırma yapıyor. Gözlemlerden ve sonuçlardan, gözlemlerden sonuçlarını çıkarıyor. Yeni öğrendiklerini keşfediyor, tahminde bulunuyor ve tartışıyorlar. Haberiniz olsun, uygulama projenin kalbidir. Projeyi sonuçlandırmaya geldim. Projenin tamamlanmasıdır artık sonuçta öğrenilenlerin özetlenmesidir. Bulgular, konuşmalar, dramatik sunumlar, raporlar şeklindedir. Artık sonuçlandırmadır. Şimdi e, şey gibi düşünün, kendi okulda yaptığınız projelerde nasıl oluyordu, nasıl bitiyordu onun gibi düşünün, çok zor değil. Adımlarımız var. Önce biz hedefi belirliyoruz, tamam mı? Sonra yapılacak işin konunu, konuyu belirleyip tanımlanıyoruz. Tanımlıyoruz, tamam. Hedefi belirledim, işi, konuyu belirleyip tanımladım. Takımlarımızı oluşturuyoruz. Sonuç raporlarının özelliklerini ve sunuş biçimini belirliyoruz. Sonuç raporları nasıl bir özellikte olur, sunuş biçimimiz nasıl olacak belirliyoruz. Çalışma takvimimizi kesinlikle belirliyoruz. Bakın Ö S Y M size şöyle bir sıralama ya da bir paragraf verip hangisi atlanılmıştır diyebilir. Haberiniz olsun. Ee, genelde de denemelerde gördüğüm hep çalışma takvimini niye soruyorlarsa hep onu sordular, hep onu atladılar. Kontrol noktalarının belirlenmesi. Sonraki kontrol noktalarını belirlendiriyorum, belirliyoruz. Sonra değerlendirme ölçütümüz ne? Yeterlilik düzeylerimiz ne? Onları belirliyoruz. Sonra başlıyoruz. Bilgileri topluyoruz, raporlaştırıyoruz, sunuyoruz. Bak, toplanma, raporlaştırma, sunulma. Öncekiler hep belirleme aşamaları. Bunları unutmayın. Bu çıkabilir. Proje tabanlı çalışmanın önemi, faydası nedir? Yaşam boyu öğrenmenizi destekler. Çünkü siz yaparak, yaşayarak öğrendiğiniz için kendi birebir bir e, tek e, sizden deneyim olduğu için bunları e, bak birebir, teke bir dedim. İlk elden deneyim diyemedim. İlk elden deneyimleriniz olduğu için yaşam boyu aklınızda kalır ve öğrenirsiniz. Eleştirisel düşünme becerinizi kazandırırsınız. Bilimsel yöntemin aşamalarını öğrenip geliştirmelerini sağlayabilirsiniz. Bilimsel çalışma alışkanlığı kazanabilirsiniz. Başarı hissi tatmayan çocuklar başarı hissi tatıp sonrasında çok başarılı da olabilirler. Kendi başımıza karar vermemize teşvik eder. Zekanın farklı yönlerinin kullanımına yarar sağlar. Bak, farklı yönlerinin kullanımına yarar sağlar. Yaratıcılığı geliştirir. Kendi öğrenmesinden soru, sorumlu bireysel e, bireyler olmamızı sağlar e, deyip bu projeyle öykü aşamasını tek videoda ele, ele alacağım. Diğerlerini sonra diğer videoda yöntemleri e, anlatmaya devam edeceğim. Şimdilik görüşürüz.